Selam arkadaşlar. Halka Arz T V'ye hoş geldiniz. Bugün birlikte Doğu Aras Enerji Yatırımları A Ş'nin halka arz e, izahname incelemesini birlikte gerçekleştireceğiz. Doğu Aras Enerji Yatırımları A Ş için dört beş Kasım iki bin yirmi bir'de talep toplama gerçekleştirilecek. Halka arz edilen lot sayısı ek satışla beraber on altı milyon seksen bin adet. E, halka arz fiyatı yüz on T L olarak belirlendi. Dağıtım şekli oransal, ödeme şekli nakit ya da teminat olarak gerçekleştirilebiliyor olacak. E, Doğu Aras Enerji Yatırımları Borsa İstanbul'da Yıldız Pazar'da işlem görecek. Sektörü elektrik dağıtım ve perakende satış üzerine çalışan bir şirket. Hisse kodu A R S olacak. Halka arz başvurusunu banka ve aracı kurumlardan gerçekleştirebiliyor olacağız. Satış yöntemi ise sabit fiyatla talep toplama şeklinde gerçekleştirilecek. E, halka arz edilen payların yüzde altmışı yurt içi birimsel, bireysel yatırımcılara ki bu da sekiz milyon kırk bin adet oluyor. yüzde otuzu yurt içi kurumsal yatırımcılara, yüzde onu ise yurt dışı kurumsal yatırımcılara ayrılmış durumda. E, grup hakkında bilgiler alalım. E, burada Doğu Aras Enerji Yatırımları'nın e, yüzde elli ve yüzde elli ortaklık vasıtasıyla Kiler Holding ve Çalık Enerji'ye ait olduğunu görüyoruz. Şirket Kiler Holding ve Çalık Enerji'nin eşit oranda ortaklığında faaliyetlerini sürdürmektedir. Bu çerçevede şirket Kiler Holding ve Çalık Enerji gruplarına dahildir. E, şimdi bilançolarına bakalım. Doğu Aras Enerji Yatırımları'nın e, varlıklarını inceleyelim. Dönen varlıklar iki bin on sekiz, iki bin on dokuz, iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir Haziran şeklinde verilmiş. iki bin on sekizde dört yüz altmış dört milyon, iki bin on dokuzda yedi yüz yetmiş yedi milyona yükselmiş. iki bin yirmide bir milyar yüz elli yedi milyon, iki bin yirmi birde ise yaklaşık bir kırk milyon daha yükselerek bir milyar yüz doksan dokuz milyona ulaşmış. Duran varlıklara bakalım. Duran varlıklar dokuz yüz iki milyondan bir milyar yirmi sekiz milyona, daha sonra bir milyar altmış altı milyona ve son olarak iki bin yirmi bir Haziran'da da bir milyar yüz yetmiş bir milyon şeklinde görülmekte. Şimdi yükümlülüklerini inceleyelim. Kısa vadeli yükümlülükler iki bin on sekiz yılında altı yüz altmış milyonmuş. iki bin on dokuzda sekiz yüz kırk altı milyon, iki bin yirmide dokuz yüz yetmiş dokuz milyon, iki bin yirmi bir Haziran'da ise dokuz yüz altmış dört milyon olarak görülüyor. Uzun vadeli yükümlülükler yine iki yüz altmış dört milyon iki bin on sekizde, daha sonra düşmüş seksen milyon kadar yüz seksen beş milyona düşmüş. Daha sonra tekrar bir elli dört milyon civarı düşmüş yüz otuz bir milyona. iki bin yirmi bir Haziran'da ise yüz elli beş milyon şeklinde gerçekleşmiş.
Öz kaynaklar tablosunu inceleyelim. Ee, Doğu Aras Enerji'nin öz kaynakları iki bin on sekizde dört yüz kırk bir milyonken iki bin on dokuzda yedi yüz yetmiş üç milyon, iki bin yirmide bir milyar yüz on üç milyon, iki bin yirmi bir Haziran'da ise bir milyar iki yüz elli iki milyona yükselmiş. E, görüldüğü üzere iki bin on sekizden iki bin yirmi bir Haziran'a kadar üç buçuk senede yaklaşık üç katına çıkmış. Ödenmiş sermayede bir değişiklik yok. altmış yedi milyon, yani herhangi bir bedelli sermaye artırımı yoluyla öz kaynak girişi olmamış. Ee, güzel bir şekilde yükselmiş görülüyor. Ee, Doğu Aras Enerji'nin hasılat, e, satış rakamlarına bir bakalım. E, iki bin on sekizden iki bin yirmi bire kadar neler yapmışlar? Perakende satış gelirleri yedi yüz altmış dokuz milyondan, e, bir milyar doksan milyona, iki bin yirmide bir milyar altı yüz otuz beş milyona, iki bin yirmi, e, Haziran'da dört yüz yetmiş beş milyonmuş. iki bin yirmi bir Haziran'da ise, e, neredeyse dört katına çıkmış, bir milyar sekiz yüz on milyona kadar yükselmiş. E, gayet iyi yükselmiş perakende satış gelirleri. E, hasılat toplamına bakalım. bir milyar yedi yüz milyondan iki bin on sekizde, e, iki bin yirmide bir milyar iki yüz milyon Haziran'da, iki bin yirmi bir Haziran'da ise iki milyar iki yüz elli dört milyon olmuş. E, iki bin yirmiye göre iki katına kadar çıkmış neredeyse. Bu da güzel bir artış gösteriyor. Satışların maliyeti tablosunu inceleyelim. E, maliyetlerimiz toplam rakamlara bakalım biz. iki bin on sekizde bir milyar üç yüz milyonmuş. iki bin on dokuzda bir buçuk milyar. iki bin yirmide iki milyar iki yüz milyon. iki bin yirmi Haziran'da dokuz yüz kırk milyonken iki bin yirmi bir Haziran'da bir milyar dokuz yüz kırk milyona kadar yükselmiş. E, kar zarar tablosunu inceleyelim. Direkt dönem net karlarına bakıyorum burada arkadaşlar. iki bin on sekizde iki yüz on dört milyonmuş. iki bin on dokuzda neredeyse iki katına çıkmış, dört yüz yirmi yedi milyon sekiz yüz bin gibi. E, iki bin yirmide dört yüz altmış bir milyon. E, iki bin yirmi bir Haziran'da ise üç yüz bir milyon olmuş dönem net karı. E, bu tabloda likidite oranları, mali oranlar ve satışların dağılımını inceleyeceğiz beraber. Asit test oranı dönem varlıkları eksi stoklar bölü kısa vadeli yükümlülükler sıfır altmış dört, sıfır seksen beş, bir on dört, bir on dokuz şeklinde gerçekleşmiş. E, gittikçe iyiye doğru gitmiş. Nakit oran, e, nakit benzerleri, nakit ve nakit benzerleri bölü kısa vadeli yükümlülükler şeklinde sıfır sıfır dörtten sıfır on yedi, sıfır otuz dört, sıfır otuz. Bu da yükselim eğilimi göstermiş. Şimdi mali oranlara bakalım. Kaldıraç oranı toplam yükümlülükler bölü toplam varlıklar, yani varlıkların ne kadarını e, borçlarla karşılıyor gibisinden. sıfır altmış sekiz, sıfır elli yedi, sıfır elli, sıfır kırk yedi, bu da gittikçe azalmış. Güzel. Kısa vadeli yükümlülükler bölü toplam varlıklar sıfır kırk sekiz, kırk yedi, kırk dört, sıfır kırk bir gibi stabil seyretmiş. Uzun vadeli yükümlülükler bölü toplam varlıklar sıfır on dokuz, sıfır on, sıfır sıfır altı, sıfır sıfır yedi uzun vadeli yükümlülüklerini azaltmış. Öz kaynaklar bölü toplam varlıklar sıfır otuz iki, sıfır kırk üç, sıfır elli, sıfır elli üç, yani varlıklarının yüzde elli üçü öz kaynaklarmış. Satışların dağılımı, Toplam satışları zaten hasılatı incelemiştik. Buraya tekrar değinmiyorum. Halka arzın gerekçesi ve halka arz gelirlerinin kullanım yerlerini inceleyelim. Halka arz ortak satışı şeklinde gerçekleştirilecek olup şirkete doğrudan nakit girişi olmayacaktır. Halka arzdan elde edilecek gelirin kullanımı tamamen Kiler Holding ve Çalık Enerji'nin tasarrufunda olacaktır. Yani arkadaşlar burada Kiler Holding ve Çalık Enerji kendi paylarını satıyorlar. Ee, şirket kasasına herhangi bir şekilde para girişi olmayacakmış. E tabi bunun yanında halka arzın bazı getirileri olacaktır elbet. Bunlar nelermiş? Kurumsal yapının güçlendirilmesiyle şeffaflık ve hesap verilebilirlik düzeyinin yükseltilmesi, ihraççının faaliyetlerinin bilinirliğinin arttırılması, rekabet gücünün artırılması, daha düşük maliyetle finansman sağlama imkanı, şirketin gelecekteki büyümesini finanse etmek için gerekli olması halinde tekrar bir halka arz yapabilecek hale gelmiş olması, bedelli sermaye arttırımı gibi gerek mevcut gerekse potansiyel iş ortakları nezdinde mevcut güvenilirliğin ve saygılarının daha da arttırılması sayılabilir denmiş. Şimdi size böyle bir tablo, grafik hazırladım. Burada dönen varlıklar ve kısa vadeli yükümlülüklerin gelişimini gösterdik yıllar içerisinde. Dönen varlıklar kısa vadeli yükümlülüklerden azken iki bin on sekiz ve iki bin on dokuzda iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir Haziran itibariyle kısa vadeli yükümlülüklerden fazla duruma gelmiş. Burada duran varlıklar, satışlar, net kar ve öz kaynakları bir grafikte topladım. Duran varlıklar dokuz yüz milyondan bir milyar yirmi sekiz milyona, bir milyar altmış altı ve bir milyar yüz yetmiş bir milyon şeklinde gerçekleşmiş. Yani e, ufak miktarda bir artış gerçekleşmiş üç sene içerisinde. Satışlar bir milyar yedi yüz milyondan iki milyar iki yedi yüz, iki bin yirmi bir Haziran itibariyle iki milyar iki yüz milyon, neredeyse geçen senenin tamamına yaklaşır vaziyet almış. Bu iki bin yirmi birin ilk altı aylık döneminde. Net kâra bakalım, iki yüz on dört milyondan dört yüz yirmi sekiz milyon, bunları zaten incelemiştik demin. Öz kaynaklar e, tabloda görüldüğü gibi. Evet, e, mevcut sermaye altmış yedi milyondu. Halka arz sonrası da yeni sermaye yine altmış yedi milyon. Çünkü mevcut pay satışı gerçekleşecek. on üç milyon dört yüz bin adet. E, ek pay satışı olursa da iki milyon altı yüz seksen bin adet daha lot satış yapılacak. E, satış e, lot fiyatı da yüz on T L olarak belirlenmiş. Şimdi toplam on altı milyon seksen bin lot halka arz edildiği takdirde yüz on T L'den bir milyar yedi yüz altmış sekiz milyon sekiz yüz bin T L halka arz büyüklüğü oluşacak. Şimdi bu böylesine büyük bir halka arz olduğu için ben de bu sene iki bin yirmi bir yılında başka hangi halka arzlar var bu şekilde büyük meblağlarda diye inceledim. E, Ziraat G Y O bir milyar sekiz yüz yetmiş yedi milyon dört yüz kırk sekiz bin liralık bir halka arz oluşmuş. E, Başkent Doğalgaz bir milyon bir milyar yedi yüz bir milyon, Aydem Enerji'de bir milyar iki yüz seksen yedi milyon T L şeklinde gerçekleşmiş. Yani Doğu Aras Enerji'nin on altı milyon seksen bin lotu e, normal bir şekilde halka arz olması durumunda bu seneki en büyük ikinci halka arz oluşacakmış. Ee, öyleyse diğer halka arzların akıbetini bir inceleyelim dedim. Yani Ziraat G Y O ne yapmış? Ee, bir milyar sekiz yüz yetmiş yedi milyonluk bir halka arz gerçekleştirmiş. altı Mayıs'ta işleme girmiş. Ee, bir altmış liradan e, Evet, bir lira altmış kuruştan işleme başlamış. Şu anki fiyatı iki lira, yüzde yirmi beş primlenmiş. Başkent Doğalgaz halka arz fiyatı bir milyar yedi yüz milyon. İlk işlem günü on Haziran'mış. Halka arz fiyatı dokuz lira yetmiş iki kuruşmuş. Şu anki fiyatı otuz yedi lira yirmi kuruş. Yani on Haziran'dan bu yana yüzde iki yüz seksen dört primlenmiş. Aydem Enerji bir milyar iki yüz seksen yedi milyonluk bir halka arz gerçekleştirmiş. İlk işlem günü yirmi dokuz Nisan'mış. Halka arz fiyatı dokuz doksan lira. Ee, şu anki fiyatı ise altı lira seksen beş kuruş. yüzde yirmi beş aşağıda görünüyor. Şimdi arkadaşlar bu halka arzları incelediğimiz takdirde e, Ziraat G O'yu görüyoruz. Oldukça stabil seyretmiş. bir lira altmış kuruştan e, halka arz edilmiş neredeyse. Yani beş ay boyunca e, aynı fiyat civarında kalmış. Sanıyorum bu e, faiz indirimlerinden sonra bir yüzde yirmi beş primlenmiş görünüyor. E, Başkent Doğalgaz da yani işleme girer girmez hemen böyle tavan tavan gitmemiş de o da bir miktar stabil gitmiş. Daha sonra doğrusal bir şekilde artışa geçmiş. Şu an için bayağı da primli gözüküyor. yüzde iki yüz seksen dört yani ilk işlem fiyatına göre. Yine Aydem Enerji'de e, işlemden sonra direkt düşüş göstermiş. E, şu an için yüzde yirmi beş eksi de görünüyor ilk işlem fiyatına göre. Yani burada incelediğimiz bu diğer büyük halka arzlarla şunu anlayabiliyoruz ki yani böylesine büyük bir halka arz direkt işleme girer girmez tavan tavan gider mi? Bir soru işareti oluşabilir. Bunu dikkate almak gerekiyor. Evet, şimdi fiyat tespit raporundan nasıl değerlendiğini inceleyelim. E, Tacirler Yatırım ve Halk Yatırım önderliğinde e, halka arzı gerçekleştirilecekti. Şimdi indirgenmiş nakit akımları yöntemine göre dokuz milyar yüz on dört milyonluk bir öz sermaye değeri hesaplanmış. Piyasa çarpan analizine göre ise sekiz milyar üç yüz üç milyon civarı bir e, öz sermaye değeri hesaplanmış Doğu Aras Enerji için. yüzde altmışa yüzde kırk bir ağırlık verilmiş vesaire vesaire. Pay başına yüz otuz bir lira yirmi kuruş değer bulunmuş, değer biçilmiş. yüzde on altı iskonto uygulanmış ve böylelikle halka arz fiyatını yüz on lira olarak belirlemiş firmalar. Evet, benim sizlere anlatacağım Doğu Aras Enerji Yatırımları'nın izahnamesi ile ilgili bunlar da. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Bol kazançlar diliyorum. İyi günler.